Burnumdan ses gelmeye başladı gibi bir şey oluyor mu? Hani olur ya bazen böyle burnumuz ıslık çalar gibi bir şey oluyor ya.
Ha, burun. Islık sesi, evet. Yani mutlak değil söyleyeceğim şey. Yani kesin böyle bir şey vardır demem ama hani nefes alıp verirken eğer ıslık sesi gibi bir ses duyuyorsa hasta, orta duvarında bir delik oluşmuş olabilir. Septum perforasyonu dediğimiz durum bu. Bu artık şey, yani fonksiyonel bir sıkıntı haline geliyor. Orta duvarda kıkırdak kemik bileşkeni, iki tarafında mukoza var, mukozayı böyle açtık. Kıkırdağı çıkardık, şekillendirdik, her neyse kıkırdak ekledik, tekrar kapattık. Burada iyileşme sırasında bir sıkıntı oldu. Mukozanın dolaşımı bozuldu ve ortada bir boşluk birkaç milimetre, üç dört milimetre, beş milimetre. Bu söylediğim üç beş milimetre sanki bir şey değilmiş gibi ama hani beş milimetrenin üzerindeki orta duvar delikleri ciddi septum perforasyonu diye geçiyor. Ciddi septum perforasyonu. Bu hastada ıslık sesinin dışında gerçekten önemli nefes alma problemlerine sebep olabilir. Ama ıslık sesi gibi bir şey duyuyorum, benim orta duvarım delik kesin. Hayır, öyle bir şey yok.